Arı oğul atışı. Canlı canlı. Haşim benim elime de sarıyorlar. Koku var ya elimde.
Ee, tamam senden de onun, senden bal olmaz ya.
<laughs> Oğlum sen petekte ne varsa çıktı ya orada. Buraya geldi hepsi.
Bu ilk oğul böyledir. İlk oğul tam kovanı böler gider.
Mahvetti. Kovanın gitti ha.
Şimdi onu birleştireceğim onu.
Abi saatte kovan atma sırası mıydı? Anayı ne yapacağım o anasını?
Keseceğim.
Kesme de bir tanesini. Ya o şeye koysak olmaz mı? Boş ver ama. Anayı görebiliyor musun şimdi burada, burada mı acaba ana?
Ana buraya geldi, anayı bulamazsın. Ana gelecek, e, girecek oraya ana. Şey yapacak. Anayı bulamazsın. O çekecek biraz sonra, bir saat sonra o komple çeker buraya. Başlatıyı görüyor musun?
Ha.